Donsuz da gezmeyin bu arada.
O da yasakmış.
Şaka değil, yakalanırsanız hapse atılıyormuşsunuz. Totosu'nun olduğu yerdeydi. Değişik.
Sadece rahipler buradan girebiliyor.
Beklediğimiz her şeyin tam tersi çıktı. Bunları mutlaka deneyin. Şu boyda bir e, samuray kılıcı olduğu için olabilir.
İlk defa problem yaşadık.
Evet ya, aldığımız anahtarla çıkardılar. Şu boyda bir e, samuray kılıcı olduğu için olabilir. Öyle çok büyük sivri vesaire değil ama.
Japonya'dan beri onunla geziyoruz.
Evet evet Japonya'dan uçağa bindik, hiçbir şey olmadı. Buradan Bangkok'tan Krabi'ye gelirken yine uçağa bindik, yine bir şey olmadı. Ama bu sefer çıkardılar. Daha bundan sonra üç tane daha uçağa bineceğiz. İnşallah çıkarmazlar her seferinde. Otelimizin yakınından bindik, havaalanına geldik. Otobüsle. Yani şöyle düşünün, ne kadar veriyorsunuz Türkiye'de? Burada biz elli e, baht verdik diye sevindik. elli elli toplamda yüz baht verdik ikimiz.
Yani yetmiş beş Türk lirası.
yetmiş beş T L. Yani halk otobüsüne yetmiş beş T L veriyor musunuz?
Türkiye'de zaten ekonomi şu an hani o konuda yorum yapmıyoruz. Herkes farkında her şeyin de. Ama Tayland çok çok daha uygundur diye düşünüyorduk.
Evet.
Burada uygun olan tek şey var. O da konaklama.
Aynen öyle.
Ee, ondan da bahsedeceğiz. Şimdi otelimizi bulalım.
Şimdi Don Mueang Havaalanı'ndan çıktıktan sonra şehre gidebilmek için biz mesela Sukhumvit'e gidiyoruz. Skytrain'e gidiyorsunuz. Orada sorduğunuzda zaten tarif ediyorlar size. Bir aktarma yapıyorsunuz. Yani iki farklı trenle gidiyorsunuz. Şöyle bir şeye para yüklüyor. Ee, ve buradan Bang Sue'da iniyorsunuz. Red Line'dan Blue Line'a geçip oradan Sukhumvit'e devam ediyorsunuz.
Evet, kişi başı kırk bir baht vereceğiz burada da. Yani biz şuradan şuraya gideceğiz sadece. altmış bahta geliyor kişi başı.
Ben anlamadım ben. Bilmiyorum.
Yok yok, Tayland şey ya, bedavadan bir tık pahalı, öyle değil mi?
Evet evet öyle diyorlardı.
<laughs> Ve Tayland'daki gittiğimiz diğer yerlere göre büyük bir değişiklik var burada. O da burada. Ta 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 tam.
Yayalar için de ışık var. <laughs>
Aynen. Sıradan bir pastaneye girdik. Bir tane kruvasan, bir tane böyle simit gibi bir şey aldık. İki tane de neydi bunlar? Peynirli.
Peynirli.
İçi boş böyle.
Yani böyle.
Ekmek gibi.
Hı hı.
Bir tane çay, bir tane içeceğimiz var. Ne kadar tuttuğunu gösterelim. beş yüz on beş baht. Demek ki
Gerçekten lüks bir yerde falan değiliz ya. Ana cadde üzerindeyiz tamam ama yani öyle lüks bir yere oturmadık.
ara sokaklara da girdik. Yemekler de bu fiyata geliyor. dört yüz beş yüz. Yani Ee, Tayland'a gelecekseniz güzel parayla gelmeniz lazım. Bu kadarını söyleyebiliriz. Ha, sıradan böyle ikişer tane poğaça yiyelim dedik de geldik. Bunlar vardı burada. Böyle bir yer.
Şu anda ya da daha yeni bir ay önce buradan ayrılmış birkaç kişinin videosunu izledik. İşte Tayland bedavadan biraz daha pahalı. Değil.
Hepsi de öyle demiyor ama. Thank you. Ve aldığımız şey de şu arkadaşlar. <laughs> Çay. Bu çay doksan baht.
Yani doksan baht.
Neyse, yapacak bir şey yok. Karnımız aç. Daha ucuz bir yer bulamadık gerçekten. Hani yemek yiyebilirdik. İki tane hamburger yiyebilirdik. İçecekle beraber o da beş yüz bahtı bulacak.
beş yüz bahttan fazla.
Evet. Japon restoranları var. Onlar zaten çok pahalı. Bir tane Kore restoranı bulduk. O da pahalıydı.
Hı hı.
Ee, yani bilmiyorum, belki şu an bulunduğumuz bölgeyle alakalıdır ama e, Thai yemekleri dışında, hani sokak yemekleri dışında, o da hepsi değil, ucuz bir şey bulamadık. Bazı izlediğimiz kişiler şey diyordu videolarda. Hani Asya yemekleri yemek zorunda değilsiniz. Burada herkese hitap eden şeyler var. Fast food, zincir restoranlar var. Ama McDonald's, Burger falan onlar da beş yüz altı yüz bahttan başlıyor.
Evet, evet, biz Türkiye'de çok pahalandı falan diyoruz ama yani Türkiye'dekinin bir buçuk katı falan burada.
İşte biz Tayland'ı o anlatacağız gerçi bunları ama Türkiye'ye çok benzetiyoruz. İhtiyaç duyacağınız temel şeyler burada çok pahalı. Konaklama dışında, o da bilemiyoruz ev kiralarını. Oteller ucuz sadece. iki yüz elli liraya, kişi başı iki yüz elli üç yüz liraya çok güzel bir otelde kahvaltı dahil kalabiliyorsunuz. Ama dışarıda yemeye çalıştığınız zaman ya da bir yerden bir yere ulaşmak, gezmek istiyorsanız Türkiye'de nasıl adım attığınızda para harcıyorsunuz şu anda ve bir anda elinizde hiçbir şey kalmıyor. Hani lüks yaşamak değil. Hani şu kahvaltı etmek.
Bu arada şey, aa orada işte abartmışsınız falan diye düşünmeyin. Tamam, birer tane aldığınızı düşünün bunu. Şunların fiyatını değiştiremeyeceğiniz için yine üç yüz baht.
Soğuttuk. Bize afiyet olsun. Konuşuruz yine. Yaklaşık bir buçuk saat dolandık. Tansiyonumuz, şekerimiz düştü. Paylaşmak ister misin? Ve sonunda yine Japon restoranına geldik.
Şimdi bir konuyu açıklık getirelim. Biz Tayland'a o kadar ısınamadık. Ya ben ramen Japonya'da yemek istiyordum. Çok hani merak ediyordum oranın kendi usulüyle nasıl olur diye. Bir şeyler girdi araya, atladık atladık, son günde bulamadık. Buraya kısmetmiş. Çok güzel ya.
Şimdi bu takoyaki Japonya'da yedik ve çok sevdik. İçinde böyle e, ahtapot var yediğimizin. Bunu da herhalde ahtapot vardır diye düşünüyorum. Dışı böyle hamur. Şöyle göstereyim. Üzerinde sos var, soğanlar var. Türk damak tadına çok uygun. Aşırı lezzetli. Barbekü soslu tavuk. Bu da Kyoto usulü ramenmiş. Kesinlikle deneyin.
Soya soslu.
İçinde böyle tereyağı var gibi, soya sosu var, et suyu var. Yani Uğur'un dediğine göre yediği en güzel ramen.
Eğer size bir rakam söylüyorlarsa siz onu bayağı düşürün. Yani üç yüz.
Yani üçte birinden falan başlayın. üç yüz diyorsa yüz seksen hatta. Oo çok diyor. <laughs> yüz elli anlaşıyorsunuz en kötü. Tayland'ın birçok yerinde böyle kötü kokular duyabilirsiniz. Onun sebebi de genelde bu yüzden oluyor.
Biz şu anda Sukhumvit'teyiz.
Merkezi bir yerdeyiz. Çok da ara sokağın arasında değiliz yani. Ana caddenin dibindeyiz şu anda.
Tabii ki seven Eleven'a geldik. <laughs> Aklınızda bulunsun. Normalde kartla ödeyecektik bu sefer nakit kalsın diye ama her seferinde kart geçemiyorsunuz. Bazen sınır olabiliyor. Burada bize iki yüz baht dediler.
Ama ilk defa Bangkok'ta duydum.
Aynen.
Bangkok'ta şeyde de böyleydi. Ee, Japon restoranında da minimum beş yüz S kart çekebiliriz dedi. Değişik.
sekizinci katta kalıyoruz. Bu odada.
Müthiş dağınık oda.
Kırmızı noktadan yeşil noktaya gideceğiz. İki kişi yetmiş altı baht.
Şimdi Wat Arun Tapınağı'na gidiyoruz. Yani Wat aslında tapınak demek ama Wat Arun'a gidiyoruz. Ee, Sukhumvit'ten metro ile M R T hattıyla oraya gitmek iki kişi yetmiş altı baht. Sadece gidiş. Oradan indikten sonra da duraktan indikten sonra da on üç on beş dakikalık bir yürüme mesafesi var. Ondan sonra da diğer rotadan devam edeceğiz. Çok nadir yerlerde yayalar için yeşil ışık yanıyor. Otomatik olanların haricinde kendi bastığınız ilk defa denk geldim. Onda da hiçbir işe yaramıyor ha. Yeşil ışık yanıyor bize. Karşı tarafa kırmızı ışık yanıyor net bir şekilde ama kimse durmuyor. Allah'a emanet. <laughs>
Şimdi tapınak için bilet alacağız. Bakalım ne kadarmış.
Şimdi hemen şu anda.
Şimdi şurada görmüş olduğunuz kişiyi uyardılar. Çünkü askılı bir kıyafeti vardı. Tapınaktan çıktığını düşündü. Onun da suçu yok da.
Evet.
Aklınızda bulunsun. Uzun kollu, uzun bacaklı şeyler getirin mutlaka.
Evet, yani şöyle alan tamamen hani kutsal mekan gibi görülüyor. Sadece içerisi hani böyle kiliseymiş, işte diğer tapınaklarmış, camiymiş gibi düşünmemek lazım. O bahçe, o alan komple oraya ait.
Her yerde tabii kralın resmi var. Orada görünüyor. Muhtemelen her birinin bir anlamı var ve birini temsil ediyor ama biz bilemiyoruz. Bir sürü böyle minik heykelcik var burada. Burada böyle geleneksel kıyafetlerle kişiler görebilirsiniz. Ee, çiftler geliyormuş buraya evlenmek için.
Tarafı.
Düğün fotoğrafı için. Yani evlilik için. İçerisi gerçekten büyüleyiciydi. Tapınaktan çıktık. Gezmesi çok keyifliydi. Şimdi birazcık acıktık ve susadık. Şunlar uygunmuş. Böyle içecek alacağız. Burada bir beş dakika dinlenip diğer tapınakları gezmeye gideceğiz.
I want pineapple and strawberry. Çalan müziği duyuyorsunuz. Burası sokakta noodle'cı, smoothie satan bir yer. Tayland müzikleri çok güzel. Wat Arun Tapınağı'na gelirseniz girişin e, hemen e, karşısında smoothie satan bir yer var. Bunları mutlaka deneyin.
Fiyatları da gayet makul.
Gideceğimiz bu. Birden çıkacağız. Burası bir tapınak değil bu arada. Bangkok'ta bir metronun içi.
Şimdi bir e, tapınağa daha geldik. Altın Buda'yı görmeye. Kişi başı burada da iki yüz baht vereceğiz. Yani toplamda dört yüz baht. Gelip buradan bilet alıyorsunuz. Yine uzun kollu, uzun bacaklı giymeniz lazım. Ya da buradan sanırım kiralayabiliyorsunuz. Bu arada kart kabul etmiyorlar. Nakit sadece. Sadece rahipler buradan girebiliyor. Ve şu an tören var. O yüzden çekmek istemiyorum. Ee, biz bu taraftan girdik. Chinatown'un sonundayız şimdi. Burada bir Çin tapınağı gördük. İnsanlar şu karşıdan tütsü alıyorlar. Sonra burada yakıyorlar tütsüleri. Ve yine buraya gelip dua ediyorlar. Ve ardından yine burada dua edip şu küçük kuyuda onu söndürüyorlar.
Video çekiyorum.
<laughs> Check-out yaptık ama hareket edemiyoruz çünkü buranın havası böyle. Bir anda yağmur başladı. Tam çıkmaya beş dakika kala. Yani diner mi dinmez mi bilmiyorum ama dineceğini umuyorum. Dün alışveriş yapamadık çünkü Chinatown'a gittik. Chinatown biz bulamadık muhtemelen. Tamamen e, yemekten ibaret. Böyle hediyelik eşya alacak bir yer bulamadık. Bakalım inşallah yağmur diner.
Hala yağmurun dinmesini bekliyoruz. Buradaki arkadaşlar çok yardımcı oldu bize. Çok tatlılar. Fikir verdiler gideceğimiz yerler hakkında. Bekliyoruz bakalım. Hoşça kal Tayland. Çok üzgünsün.
<laughs> Yok ya, o kadar da değil ya. Üzülmeyecek kadar da değil. Sonuçta Türkiye'ye dönüyoruz ama.
Gözyaşlarının içine akıtıyorsun, belli oluyor.
<laughs> Valla beklediğimizi bir de bulsaydık Tayland'da o zaman üzülürdüm muhtemelen de.
Hangi durağa gideceğiz?
Suva, Suvarnabhumi. <laughs> Ya söylemiyorum ya, havaalanı durağına gideceğiz işte. Suvarnabhumi.
Bangkok'tayız. Saat beş buçukta uçağımız var. Yaklaşık altı buçuk saat buralardayız.
Şu andan itibaren yirmi dört saat sonra Ankara'da olacağız. altı saat buradan uçuşumuz var. Saat beş buçukta. beş buçuğa kadar buradayız. beş buçuk saat sonra buradan hareket edeceğiz. altı saatte Umman'a gideceğiz. Umman'da yaklaşık beş saat bekleyeceğiz aktarmamızı. Oradan da dört saatte Türkiye'ye, Trabzon'a geçeceğiz. Trabzon'da yedi saat bekleyeceğiz. Belki Trabzon'u gezeriz. Oradan da Ankara'ya geçiyoruz. Yani on iki sıfır beşte Ankara'da olacağız. Ya ben bu Tayland'ı hiç anlamadım ya. Söyleyeceğim zannettiniz biliyorum. Söylemeyeceğim. Ama geldiğimizden beri beklediğimiz her şeyin tam tersi çıktı. Ucuz değil. Yani hep para konuştuk gibi oldu ama yine söyleyeceğim. Ucuz değil. Girerken bir ton sıkıntı çıktı. Yani böyle kontrolden geçirdiler. Yani Japonya'dan ufak bir anahtarlık aldık. Hediye diye. Ama girerken böyle bir bütün çantayı açtılar, onu buldular falan. Ondan sonra sorry deyip geri verdiler.
Şimdi yasak dediler, geri aldılar. <laughs> Yani çıkarken.
Bir yandan da tırsıyoruz, bir şey olacak, hani çekecekler.
Ya Japonya'dan getirdim bunu diyorum. Ben sınırdan bunu soktum diyorum. Uçağı Japonya'dan çıkarken soktum.
Ve ne biçim kontroller var yani Japonya'da, kaç kere soruyorlar çıkarken.
Yani şimdi burada illegal maddeler de satıldığı için dışarı, yani diğer ülkelerde illegal olabilecek şeyler, ayakkabılarınızı dahi çıkartıyorlar.
Ama kibar insanlar tabii.
Öyle giriyorsunuz. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Ama hani ülkeye başka ülkeden getirip sokabildiğim, diğer ülkede uçağa binebildiğim bir, yani şu kadarcık bir anahtarlık, böyle keskin falan da değil. Sadece kılıç şeklinde.
Yani Tayland'a gelirseniz saçma sapan, ya sadece bunun için söylemiyoruz. Tuhaf prosedürler var burada. Sakın ha sakın, ne bileyim bir çocuğun kafasına dokunmayın, krala saygısızlık etmeyin, tuhaf tuhaf adetler.
Aa, yani <laughs> donsuz da gezmeyin bu arada.
O da yasakmış.
Şaka değil, yasak. Yakalanırsanız hapse atılıyormuşsunuz.
Yani mantık dışı birçok kuralı var. Ya biz sevmedik diye bunları söylemiyoruz sadece. Hani şu anki
Ya yok canım, hani ona gıcık olduğumuzdan vesaire değil. Hakikaten hani sevdiğimiz birçok yeri de var Tayland'ın ama hani bunların da söylenmesi gerektiğini <laughs> düşündüğümüz için söylüyoruz. Yoksa başka bir şeyden değil yani. Bu kanalı açma sebeplerimizden bir tanesi de bu zaten. En azından <laughs> tam böyle sıcağı sıcağına çekelim ki duyguları hissedin diye düşündük. Neyse, biz devam edelim. Dönüyoruz Türkiye'ye.
Ve başladığımız yere geri geldik. Burada bir beş saatimiz var. Bir sonraki uçağın kalkış saatini bekliyoruz. beş saatimiz var. Tayland'dan kendimize bir şeyler almıştık. Böyle bir çanta hazırladık, sandviçler vesaire. İnternet bulabilirsek diğer işlerimizi de halledeceğiz.
Çekmiyor. Umman Havaalanı'na geldiğiniz zaman böyle makineler var. Nasıl diyeyim, metrolarda bilet aldığınız makinelere benziyor. Oraya pasaportunuzu taratıyorsunuz. Havaalanından ücretsiz internete girmenizi sağlayacak altı haneli bir tane şifre veriyor size. O şifreye giriyorsunuz ve dört saat boyunca internetiniz oluyor. Bittiğinde galiba tekrar yapıyorsunuz. Onu, onu daha test etmedik.
Sence Türk parası mı değersiz, Umman parası mı çok değerli?
Yorum yapmak istemiyorum.
Türk kahvesi bulduk, içecektik. iki nokta yirmi e, Umman riyaliymiş.
Evet, O M R.
Tüm dünya bizi kıskanırken biz şimdi havaalanında sadece sıcak su almaya çalışıyoruz. Evet, bakalım başarabildi mi? Gidiyor.
Kap bulmam lazım. Bardak bulmam lazım. Zafer. Böyle değişik bir tadı var ya.
Ne çayıydı?
Karak çayı. Böyle hafif zencefilli, sütlü sıcak çikolata gibi. Kötü değil tadı da. Ben bayağı çay bekliyordum.
Bir yer bulduk ve uzandık. Kucağımıza oturmadılar en azından.
Valla kafama oturabilirlerdi. Ee, <laughs> saygı çok önemli ya, bilmiyorum ama bazı kültürlerin içine işlememiş o saygı. Çünkü bazen sonradan eklemesi çok zor olan bir durum bu. Ben Türkiye'deyken bunun bu kadar da net ayrı, yani keskin çizgilerle ayrıldığını düşünmüyordum hiç. Ne zaman ki yurt dışına çıkıp bunları gezileri yapmaya başladık. Aslında Türkiye'de gördüğümüz şeylerin bütün her yerde olduğunu ama daha da keskin çizgilerle ayrıldığını görüyorum.
Yani değil değil canım.
Buradakiler sanki buralı değiller ama. Oman vatandaşı değil de.
Ben şu an şu an için söylemedim. Ama hakikaten eğitimle falan ee, çok kolay da düzeltilebilecek bir şey değil bu. Çünkü ailenin içinden gelen, toplumun genel yargılarıyla yoğrulan, eğitimle tamamen sonlandırılan bir şey.
Uzandığım yere oturanlara bak şimdi. Ayağımın üstüne oturuyorlardı, az daha kalktım.
Ee, Burcu'nun dizleri yaklaşık adamın e, totosunun olduğu yerdeydi. <laughs> Değişik.
Şimdi uçağın kalkmasını bekliyoruz. İçeri girdik.
Evet.
Umarım boş olur.
<laughs> Özel, özel uçak gibi gideceğiz galiba <laughs> şu anda.
Heveslendik. Böyle bir hayalimiz var ama bakalım.
Yani şu anda toplamda kaç kişi var burada? yirmi kişi, yirmi kişi yok.
on beş falandır.
Gelen de yok. Ee, yaklaşık olarak yarım saat kaldı uçağın kalkmasına.
Yarım saat.
İnşallah gelmez kimse.
Bakalım. Bu arada şunun sahipleri çok şanslı. Çünkü biz bunu Kore'den beri yanımıza taşıyoruz. Yağmur çamur demeden elimize alıyoruz karışmasını ki kırıştı ama buraları. Yolda olanlar bilir ki badirelerden.
Bayağı bir e, şey olarak, spiritüel olarak yüklenmiş durumda.
<laughs>
Görmediği yer kalmadı ya.
Evet. Ama vereceğimiz kişiler bizim için çok değerli.
Evet, belki daha başka yerleri de görecek kendisi.
Belki de.
Belki.
Kişi sayısı arttı. Ve kırk günün ardından Türkiye'deyiz. İlk defa hiçbir şey düşünmeden rahat rahat geçeceğiz pasaport kontrolünden diye düşünüyorum, değil mi? Artık.
Yani bakalım.
<laughs>
Ve en son hani geldik transfer için öyle on beş dakika yürüdük falan. Gelen yolcu transfer. Şu yan kapıda giden yolcu.
Küçükmüş evet.
Küçük biraz.
Ama şey, bulunduğu bölge çok güzel. Arkası tamamen deniz.
Çok çok güzel ya.
Evet, Karadeniz. Ve canım Karadeniz. Onca yol, onca yolculuk. Hayal ettiğimiz bu muydu ha?
Yerlerde sürünüyoruz. Aç sefil.
<laughs> Evet, burası ne garı?
<laughs>
Ankara'da bir garda mıyız? Değil.
Yok, Trabzon Havaalanı'ndayız.
Gösteriyoruz, hazır olun. Daha çok sağlık ocağı gibi görünüyor. <laughs> Yer bulamadık ya, tıklım tıklım. Ee, çok da küçük bir havaalanıymış. Yani havaalanı değil aslında, otogar gerçekten. Değil mi? Biz de böyle yere oturduk. Hırkalarımızı alıp uçağımızın gelmesini bekliyoruz ama bir iki saat
Daha var. Bir, bir buçuk saate yakın var.
kalabalığın sebebini öğrendik. Uçaklar rötar yapmış.
üç dört tane uçak iptal yapmış.
Ve son durağımıza geldik. Ankara'dayız. Böylece otuz sekiz günlük Asya turumuz tam anlamıyla bitmiş oldu.